Arkadaşlar Norma'ya geldim. Aslında çekmeyecektim ama dedim sizlere belki lazım olur diye çekmek istedim. Bakın mesela çarşaflar var. altı euro eğer lazımsa. Şöyle bakın, bunlar da bayağı güzelmiş. Ee, şunlar yok ya, bunlar sevmedim. Bakın şundan on euro. Hoş geldiniz ama ben üşüyorum. O kadar üşüyorum ki hatta buraya girince daha çok üşüdüm. Ee, şöyle bir kazak üzerime atayım da ondan sonra e, buraya geçeyim. Bugün e, böyle yemek memek falan canım çekmiyor. Sosis falan canım çekiyor. Hatta e, ondan yapacağım diyorum. Bakalım. <clears throat> Sizler e, bazen böyle her zaman yemek canınız çekiyor mu bilmiyorum. Benim e, yani bazen de yemek canım çekmiyor arkadaşlar. Böyle artık e, şey bir de e, köfte de var. Köfte, e, pilav, sosis öyle e, şeyler yapacağım. Bakalım artık. Bilmiyorum. E, keşke bak ben Norma'ya gittim. Norma'ya gittim, ne unuttum biliyor musunuz? Salata unuttum. E, ve havu e, şey hmm, marul unuttum. Keşke onları da alsaydım. Unuttum. Alamadım. E, aklıma gelmedi. Oh, dondum. Altındakini kalsın. Üşüdüm. Ay kız acayip. Acayip antikim go. Böyle kalın kazakta da daralıyorum. İnce kazakla üşüyorum. Kalında daralıyorum. Ay şu çıkmasın şuradan. En nefret ettiğim şey. Şuradan gözükmeyecek şöyle olacak. En nefret ettiğim. Nasıl? Perişan mı? Hah. Şöyle yapalım. Neyse. Sosislerimi getireyim. Pişirelim. Beraber pişirelim. Ya da ilk önce şey mi yapayım ben? Ee, pilav mı yapayım sizce? İlk önce pilav yapayım değil mi? Çünkü bunlar hemen pişer. Ben o zaman pilav yapayım, ondan sonra geleyim. Sizle birlikte yapmama da gerek var mı yok mu? Biliyorsunuz zaten hepimiz pilav. Ama yapıyoruz, çekiyoruz. Çekeyim mi kız? Bilmiyorum, bakarız. Norma'ya da niye gitmiştim? Böyle süt bitmişti. İki tane süt aldım. Bir paket e, yumurta aldım. Ve şöyle bezlerden aldım. Bilmiyorum, belki bunlar da güzeldir. Benim var ya aldığım bezleri bilmiyorum yani. Benim kadar bez alan acaba var mı? Çok çok bezleri çok kullanıyorum, atıyorum. Kullanıyorum, atıyorum. Ee, yani bu kadar bez de kullanmak iyi değil mi, iyi mi bilmiyorum. Ama iyi bence. Ee, bunlarla toz alırım diye düşünüyorum. Veyahut da burada mı kullanırım diye düşünüyorum. Bilmiyorum, bakacağım ama gayet de güzeller arkadaşlar. Bunlar Norma'dan aldım. iki euroya bakın. İçinde kaç tane var? iki, dört. dört tane var. Gayet de uyguna.
Arkadaşlar abonelerim gayet iyi gidiyor ama iki yüz olmadım. Lütfen iki yüz abone yapın arkadaşlar. Lütfen e, iki yüz olmak istiyorum. E, şey abone dileniyorum kız. Yani iki yüz. Aa, bakın şöyle sevmiyorum. Altından o gözüküyor ya, sevmiyorum. iki yüz arkadaşlar, iki yüz. yüz elli olmadım. Ya da bunu atınca olur muyum? Bilmiyorum artık, olmadım yani. Lütfen iki yüz. iki yüz abone bekliyorum. iki yüz. iki yüz abone bekliyorum. Lütfen, lütfen bekliyorum. Abone like, abone like. Ee, her yer yine perişan halde. Ama şimdi az, böyle çok az pilav yapacağım. Bence bu kadar yeter bile. Bunu güzelce yıkayacağım. Ondan sonra pilavımı da yapacağım. Şunları da kaldırmadım. Kaldırırım. Şunun fiyatını şurada, fiyat mıdır nedir? E, bakarım. Bunlar hep yıkanacak. Ben atıyorum, ma-, makineye atıyorum. Yalan yok yani. Atmamak lazım ama atıyorum arkadaş. Ay içine girmedi değil mi kız? Ay şey ipi koptu ya. Böyle sandım içine girdi. Yani tozu. İpi değil de tozu. E işte iyiymiş. Ötekilerini de atacağım. Kız buradan tır tır çıkmasın. Hiç bak doğru düz bakmadım ama yok. Tır tır falan yok. Şunları da bu böyle dursun şu anda. Dağınık bir şekilde olmasın. Bakın şunu atıyorum ama arkadaşlar bu mesela buralar böyle e, sanki yıpranmış gibi gözüküyor ya, ama gerçekten böyle var ya, e, bazıların tahtaları böyle ellersiniz kaygın olur ya, bana şey geliyor o zaman. E, sanki o tahta kaşık yıkanmamış gibi geliyor. Ben de böyle kaymayacak. Belki de tahtasından da olabilir. Hani böyle e, Türkiye'de mesela şeyler oluyor, tahtalar gerçekten herhalde onlarda oluyor, bilmiyorum ama ben onlardan e, yemek yapamıyorum. Yani yapamıyorum. Yemeğin içine e, sokamıyorum onları. Benimki böyle elleyince kaymayacak. Yani böyle tahta, tahta gelecek ya böyle e, yani şey olmayacak. E, bilmiyorum siz anladınız yani. Neyse bunu atayım mı kız? Atayım değil mi?
At gitsin. Şimdi pirincimi de yıkayayım. Ay şuna sinir oldum ya. Anladınız mı ne demek istediğimi? Böyle, böyle bir şey giyince alttan şu gözükmeyecek. Neyse. Gıcık ol. Hani içten. Şuradan gözükebilir de. Sizler Türkiye'de yazı geçirirken biz burada kışı ikinci sefer geçiriyoruz. Hı. Şöyle ortasına ben bazen böyle bıçak açıyorum. Şimdi size yapamadım ama. Şimdi buraları güzelce temizleyeyim. Bakın ocağın üstü kötüleşti. Şunları kaldırayım, bunları yıkayayım ben. Şunları da bezleri de e, birazdan şey yapacağım, e, yıkayacağım, kaldıracağım. Şurada koku kalmış. Hepsini, şunların hepsini buralardan kaldırayım güzelce. Çünkü e, çeşmenin içini de e, güzelce yıkayayım. Bunları e, çeşmenin içine koyayım öyle güzelce. Ben bunları hiçbir zaman e, makineye atmıyorum arkadaşlar. Her zaman elimde yıkıyorum. Veyahut da tencere, kullanmadığınız tencerenin içine ne bileyim su koyun, birazcık piril koyun, birazcık deterjan koyun, az bir şey böyle kaynatın. Oh, tertemiz oluyor. Yani makineye atınca bilmiyorum ben e, içim rahat etmiyor. O yüzden e, tek de olsa makineye atmıyorum. Yani, yani tek böyle bezler de olsa makineye atmıyorum. Bu şekilde yıkıyorum. O zaman içim daha rahat ediyor. Şimdi ben bunları açayım. Hepsini de burayı temizleyeyim. Sonradan e, yine görüşürüz. Bunlar da bayağı güzelmiş kız. E, Norma'dan gidin alın yani. Bakın güzel güzel kız. Arkadaşlar şimdi buraları tertemiz yaptım. E, çeşmenin içine de e, domates tozu döktüm, yıkadım. Ve şimdi bunları yıkamaya geçeceğim. Şöyle alın, şuraya koyun. Çeşmeyi de açın. Ağzını da kapatalım buradan aşağıdan. Ve şöyle piril de koyalım.
Şimdi bunlar böyle de. Aa, domates koktu ya. Siz öyle koku seviyorsunuz mu? Hep domates koktu. Çok fazla kullanmıyorum. Her zaman kullanmıyorum yani ben. Şöyle yarıya kadar dolduracağım. Burada güzelce yıkanacaklar. Bıcı bıcı yapacaklar. Şimdi bunları buraya güzelce yıkadım. Bunları güzelce şimdi e, kanefere sereceğim. Kaneferde kuruyacak, katlayacağım, yerine koyacağım. Şunlar gerçekten bilmiyorum ama çok hoşuma gittiler. Artık kullanınca bilemiyorum. Kullanmadım da ama böyle hoşuma gittiler. Ee, arkadaşlar burada ben diyorum videomu kapatayım. Yeni bir video açayım. Ve sizlerle yarın gezmelere gideceğiz. Pazara gideceğiz. Sizleri pazara götürmek istiyorum yarın. Yarınki videomda görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Abone ve like yaparsanız çok sevinirim.